Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir video ile daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. Bugün kime bakacağız derseniz bugün İkizler Burcu'na özel tarot ve katina fallarımızı açacağız canlarım. İnşallah bütün soru işaretleriniz nokta atışı bir video olur diyorum canlarım. Eğer soru işaretlerinize cevap bulamazsanız özel açılım için, kurşun dökme için, nasip açma için ve daha nice işlemlerimiz için 0551 895 30 93 numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi de alabilirsiniz diyorum canlarım. Hala daha kanalımıza da abone değilseniz kanalımıza hepinizi bekliyoruz diyorum canlarım. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonu basmayı lütfen unutmayın diyorum. Ben kartlarımı karıştırana kadar sözü anneme bırakıyorum diyorum.
Hoş geldiniz canlarımız. Sefalar getirdiniz. Gerçekten uzun zamandır görmüyoruz ama iyiyiz. Çok şükür. Sizler de iyisinizdir. Aralarda dediğim gibi Fatma'nın burçlarınızı yazarsanız bakım için daha bir hani kendinize özel bakılmış gibi hissedersiniz. Daha güzel olur. Bir de şu var, eğer size uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Olur mu canlarım? Ha bu bende çıkmadı, bu bende yok ya da bu bende olmadı gibi bir şeyler düşünmeyin. Tamam mı canlarım? Size olanı alın, iyi olanları alın. Kötü olanı da salın gitsin.
Evet. İkizler Burcu öyle bir hızlılık, hareketlilik var ki, sabırsızlık var ki ya bakın siz tazı olabilirsiniz ama karşı taraf belki tavşan. Yani sizin hızınızı yetişemiyor olabilir. Bu yüzden de bu hızlılığınız, bu hareketliliğiniz, bu sabırsızlığınız hep bir bitişler, sonlanmalar, yıkışlar bunlara sebep oluyor olabilir diyorum. Biraz sakinlikle ve sabırla hareket etmeniz gerektiğini aslında siz biliyorsunuz ama yavaşlamıyorsunuz. Yani yavaşlamanız gerekiyor, yavaşlamıyorsunuz. Bakın şunu unutuyorsunuz. Her şeyin bir sırası var. Bu sırayı unutuyorsunuz. Siz ne kadar çabalasanız da, ne kadar koştursanız da o sıra doğrultusunda ilerleyecek her şey diyorum canlarım. Şimdi Badem, kız onu cavur suratlı ya.
<laughs> Yapma.
Kameraya geldi ya. <laughs> Cavur ya.
Ortalık karıştırıyor.
Şimdi İkizler bak kafamı karıştırıyor gördünüz mü? İkizler dur gar hani sen de bir tıngırdama.
Ay bir şey diyeyim kızım.
Tövbe yarabbim. Ben burada buraya odaklanıyorum kık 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 gidiyor ya. Dur.
Ama baksana bir her yere karıştıracağım diye uğraşıyor. Yemin ederim. Bak onun üstüne çıkacak şimdi sandalyenin tepesine çıkıyor bak.
Allah'ım yarabbim ya. Bade. <laughs> Vallahi şurada yastık olsa oraya düşüreceğim ya.
Hayır.
Bak.
İn oradan aşağıya.
Bir annemden korkuyor.
Çabuk. İn oradan.
<laughs>
İner misin?
Bak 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 şimdi bak teyzem ne yapacak.
<laughs> Düşecek şimdi orada. Hadi gel de bir şey yapma. Sandalyede. Al burada.
Bu.
Bu şeytan bu.
Yaramazlık yapıyorum ben de. Ben yaramazlık yapıyorum. Bundan benimle ilgilenmediği için de buraya kameraya bakacak kameraya. Duydun mu? Ha? Duydun mu? Bu.
Yere in yere.
Hadi yallah.
Battaniyenin üstüne yat.
<laughs> Şimdi onunla ilgilenmiyoruz, onu yapıyor.
Kasıt yapıyor.
Şimdi İkizler Burcu gelelim. İkizler Burcu hani dedim ya bitişler, sonlanmalar, yıkışlar, oraya geçtik. Şimdi ne kadar sıkıntı çekseniz de, ne kadar yapraklarınız dökülse de, ne kadar kolunuz bacağınız kırılacak derecede acı da çekseniz de her zaman bir dik dik dimdik duran bir yapınız var. Bu da çok güzel. Fakat İkizler Burcu o kadar çok büyük hayaller kurmak, beklentiler içerisine girmek var ki sizde hep bir karşılığında hayal kırıklığı var. Bunun da neden olduğu şey çok büyük hayaller kurmanız ve beklentilerinizin çok büyük olmasından dolayı kaynaklanıyor. Şimdi gelelim bombaya. İkizler Burcu'nda evli olanlarınız varsa ya aldatıyor olabilirsiniz ya da aldatılıyor olabilirsiniz canlarım. Buna bir dikkat edin. Çünkü zaten sizin kalbinizden geçenler var. Bakın kalbinizden hissediyorsunuz. Kalpte bir hissiyat var. Buna karşı aldatılma konusunda veya aldatma konusunda çok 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 dikkatli olun diyorum canlarım. Özellikle de şu son zamanlarında eşinden dolayı böyle çok ilgi, alaka, neyse oraya girmeyeyim. Boş ver, oraya girmeyeyim şimdi. Genel açılım olduğu için anlatabiliyor muyum? Şimdi diyeceğim şuydu yani eşinden çok fazla ilgi, alaka, böyle müjdeli, kutlamalı haberler, mutluluk, her şeyin yoluna gider gibi davranılmasından bir şüphe etmeniz gerekiyor diyecektim. Ama bunu kendi üzerine alınması gerekenler, kalbinde hissiyatı olanlar üzerine alınsın diyorum canlarım. Şimdi <laughs> tamam aldatıyor ya da aldatılıyor olabilirsiniz fakat siz bu kişiyi seviyorsunuz. Yani affedip affetmemek size kalmış bir şey. Ben kesinlikle affedin ya da affetmeyin diye bir şey demiyorum canlarım. Şimdi İkizler Burcu güzel haberler gelecek. Bitiş çizgisine az kaldı. Yani bitiş noktasındasınız. Güzel haberler gelecek ama biraz daha dayanmanız gerekiyor. Çünkü başarmanız lazım. Özgüveniniz, cesaretleriniz ve cesaret eksikliği ve korkularınız var. Bunlara yenmek zorundasınız. Bunları yendiğiniz takdirde elinize aldığınız her şeyi başaracaksınız ve doğru yolda olacaksınız. Yeter ki şu özgüven, cesaret eksikliği ve ne dedim? İyimserlik, korkularınızı yenmek, bunları üzerinden gelmeniz gerekiyor. İkizler Burcu, Şöyle söyleyeyim, iyimser yaklaşıyorsunuz. Herkese karşı çok iyimser yaklaşıyorsunuz. Tamam, kötü yaklaşın demiyorum ama insana göre şerbet vermeyi de bazen bilmeniz gerekiyor diyorum canlarım. İkizler Burcu'nda yakın zamanda sevineceğiniz haberler alacaksınız. Özellikle de hamilelik hakkında, bebek hakkında bir haber gelebilir canlarım. Bu müjdeli bir, kutlamalı bir haber olacak. Üzüleceğiniz bir durum yok. Zaten bu bebek gerçekten hayır getirecek bir bebek olacak diyorum canlarım. Yuva kurmak isteyenleriniz varsa, özellikle yuva kurmak isteyenleriniz varsa yuva kurulduktan sonra sakinlikle hareket etmesi gerekiyor. Çünkü ilk süreçte ne kadar yıllarca sevgili olursanız olun, aynı eve girdiğinizde bir adaptasyon süreci olacak. Bu adaptasyon sürecinde haru huru demeyin, alttan almayı bilin, bazen konuşarak halletmeyi bilin gibi gibi. Çünkü bu adaptasyon süreci atlatamazsanız yıkışlar, bitişler, boşanmalar, ayrılıklar yaşayabilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Herkes böyle ne kadar sevgili olursan ol, bir böyle adaptasyon süreci var. Sen onunla sevgiliyken onun kokuşmuş çoraplarını kusura bakma ama görmüyorsun. Senin yakına yıkanmış, temizlenmiş, paklanmış bir şekilde geliyor.
Tabii. <laughs> Flört zamanında öyle temiz.
Yataktan kalktığında, yataktan kalktığında o ağız kokusunu sen flört zamanında duymuyorsun. Bir yataktan kalktığında oh canım açayım ye bakayım bir desin bakayım hadi sana bir. Anlatabildim mi? <laughs> Yani belki çorabını alıp yerden makine yerine atmaya bile üşenen insanlar var. Anlatabiliyor muyum? Bunlarla geçinmesi zor olur. O yüzden diyorum ki bu adaptasyon sürecini iyi yönetin. Şimdi erkekler yönetilmeyi sever mi? Sevmez. Çünkü annelere onlara şunu yap bunu yap dediklerinde kızıyorlar. Şimdi sen onlara annesini öğretemediği şeyi sen nasıl öğreteceksin? O da ayrı bir konu. Ya çok başka bir şey bu ya.
Kendi içinden gelmesi lazım ya.
<laughs> Evet.
Kendi kendine yapması lazım.
Yani bu evlilik çok başka bir şey. Sen karşındaki kişiyi yönetemezsin.
Evlendiği zaman sahiplenmiş oluyorlar. Yani benim malım gibi görüyor yani. Benim işimi yapmak zorunda diye hissediyor ya da nasıl diyeyim, evimin işini görmek zorunda diye düşünüyor olabilirler.
Ha. Sesler.
Bilemiyorum.
<laughs> Birisi vardı, evlenecekti, tamam mı? Adını vermeyeceğim.
<laughs>
Dedim oğlana, dedim neden evleniyorsun dedim. Bana dedi ki çok güzel hizmet ediyor. Misafirliğe gittiğimde onlara çayımı önüme alıyor. Çayım daha bitmeden hemen böyle acıcık bir şey kaldı mı diyor, doldurmaya gidiyor. Önüme öyle bir servis yapıyor ki çekirdek geliyorsa arkasından tatlı geliyor, kahve geliyor. Ben de dedim ki ne? Sen dedim kendini hizmetçi mi alıyorsun yoksa kadın mı alıyorsun? Sen ne alıyorsun dedim. İşte her ikisi de dedi. Değil mi?
Evet.
Şimdi sen o kadını sevmiyorsan almayacaksın.
Her ikisi de değil, sevdiğim için demedi yani.
Ha, sevdiğim için değil. Yani anlatabildim mi? Böyle düşünen erkekler de var. Aynı şekilde kadınlar da var. Bakmayın, erkeklerin hizmet edenleri de var. Bize denk gelmedi ama belki size denk gelmiştir. Bilemeyeceğin yani orasını. <laughs> Vallahi eğer öyle deme anne, erkeklerin hizmet edeni de var. Geçen gün gördüm.
Var var.
Oturacak ya masaya oturacak ya kız, arkasına sandalyesini itiyor. Yemeğini yediriyor. Vallahi bak. Sen de ağzın açık kaldı değil mi? <laughs>
Görmediğimiz için insan <laughs> görmediği zaman görgüsüz olmuyor ama Badem ne yapıyorsun anneciğim ya?
Badem. Mahsus yapıyor.
Yapma yapma kaç.
Mahsus yapıyor.
Kaç.
Mahsus yapıyor. Yürü şuraya.
Elleme oğlum, neden öyle yapıyorsun oğlum?
Yürü şuraya. Yürü. Köpek soyuyor. <laughs>
Şimdi tabii böyle şeyler görmedik. Bilmiyoruz. Ben olmasını istemem böyle bir şey. Ya, erkek erkekliğini, kadın kadınlığını bilmeli. Tabii bizim kafalar eski kafa ama demek ki şimdi böyle gidiyor. Bilemiyoruz yani. Ne diyelim.
Vallahi ben şok oldum. Böyle kadın masaya oturacak. Kadın bile farkında değil bunun. O kadar alışmışlar ki. Kadın oturuyor, arkasına itiyor. Yemeği yiyecek ya, üstüne pul biberini karabiberini döküveriyor. <laughs>
Demek ki görgülü bir adam. Daha ne istiyorsun?
Bilemeyeceğim valla.
Yani
<laughs> Şimdi böyle erkekler de varmış. Ben de daha yeni gördüm.
evlenmeden önce böyle şeyler olur. Evlendikten sonra görelim.
<laughs> Orasını bilemeyeceğim. <laughs> Şimdi İkizler Burcu, o kadar çok enerjiniz sıfır, boşluk içinde hissediyorsunuz ki kendinizi ve bu süreç uzunca bir süredir var. Yani siz kendinizi uzunca bir süredir boşluk içinde ve enerjisi sıfır olarak hissediyorsunuz. Canlarım, İkizler Burcu özellikle istek konusunda bazı şeyleri çok güçlü istiyorsunuz. Bu da sizin başınıza bazen dert, bazen bela açabilir. Bakın hayırlısını, en iyisini en kolay şekilde ver Allah'ım diyeceksin. Çünkü çok güçlü istek bazen şerri istemektir belki. O senin için hayır değildir ama sen onu istiyorsundur belki.
Olabilir.
O yüzden diyeceksin ki Allah'ım en iyisini, en güzelini, en hayırlısını en kolay bir şekilde bana gönder diyeceksin canlarım.
Çabuk.
Gerçekten uzunca bir süredir sıkıntıdasınız ama güzel, mutluluk, sağlıklı, güzellik gelecek. İlişki konusunda karşınızdaki kişi ilişkisini sahiplenen, esmer, temiz yüzlü, etkileyici bir erkek gibi duruyor ama anasının sözünden çıkamayan bir erkek gibi duruyor. Sen bunda eğer evlilik gibi bir şey yaparsan, ciddiyete binerse bu iş, yerin dibine girseydin de yapmasaydın buna keşke evlilik diyeceksin. Belki de şu an dediğin laf bu, yerin dibine gireydim de seninle evlenmeyen tüh, kör olası diyeceksin. <laughs> Allah seni benim karşıma çıkardı günü benim hayatımdan silsin inşallah diyeceksin. <laughs> Ondan sonra biraz psikolojik sıkıntılar yaşayabilirsin.
Ama
Alkol, sigara gibi bir bağımlılığa başlayabilirsin. Yapacak bir şey yok. Hiçbir şey bu derdi azaltmıyor canlarım. Ya alkol de azaltmıyor, sigara da azaltmıyor. Ben daha hiç içmedim bilmiyorum ama içenlerden de öyle duyuyorum. Yani ayıldıktan sonra gene eski haline geri dönüyor.
Geliyor.
O yüzden diyorum ki canlarım, evlenecek olanlar, yuva kuracak olanlar çok dikkatli olsun. Çünkü evlenmek çocuk oyuncağı değil. Ben bazen bakıyorum nikaha gidiyoruz, annem beni zorla götürüyor, korku korku gidiyor.
Görsün ya, ne diyeyim yani.
Gidiyorum ben nikaha, bakıyorum. Allah diyorum ki bu insan nasıl evlenmeye karar verdi? Yani bu insan da ne gördü de evlendi? Onu anlamıyorum yani.
Yani şimdi bir şey sorayım. Biz bir iki kişiye sorduk da tabii farklı cevaplar geldi. Kişi neden evlenir?
Evet.
Birisi dedi seviyordur. Birisi dedi cevap veremedi. Birisi üremek için dedi.
Evet. Yani <laughs> şimdi <laughs> erkeklerin neden evlendiğini ben gayet açık yüreklilikle söyleyebilirim.
Siz bir cevap yazın bize ne olursunuz. <laughs> Neden evlenilir? O ayrı.
Erkekler sadece benim sırtımı beklesin, yemeğimi yapsın, çamaşırımı bulaşığımı yıkasın, evimi temizlesin, yatakta mutlu etsin, bitti.
<laughs>
Kadın neden evlenir? Hoş sohbet, muhabbet görmek için, onunla vakit geçirmek için, onun sırtımı yaslamak için.
Ah,
Ama bakıyorum haberlerde, haberlerde bakıyorum, gerçekte bakıyorum, etrafımda bir kişi evli, o da çok mutlu değil yani.
güven duymak için ama yok.
Anlatabildim mi?
Kişi farkına vardığında bir anda boşanmaya kalkıyor ama artık iş işten geçmiş oluyor.
<laughs> O yüzden ben demiyorum evlenmeyin ama evleniyorsanız da
Ne olur dikkat edelim. Bana görüşlerini yazsınlar ne olur. <laughs>
yazın. Evleniyorsanız da çok iyi kararlar verin. Ben kimsenin üzülmesini istemiyorum. Bazıları diyor Fatma niye böyle diyorsun evlenmeyin diye. Ben evlenmeyin demiyorum. İstersen 10 kişiyle evlen. Bana ne?
Evlen tabii ki canım, iyice düşün.
Ama iyice düşün. Ben hani ben üzülen ben olmayacağım. Sen olacaksın. O yüzden üzülmenizi istemediğim için iyi karar verin. Erkek de olsan kadın da olsan diyorum canlarım. Erkekler için çok büyük bir parasal anlamda çok büyük bir mülkiyet.
Yani mülkiyet.
Kadınlar için de kaybedeceği bence çok şey var ama bazı kadınlar bunu umursamıyor olabilir.
Tabii. Zaman kaybı en büyük şey kayıp, zaman kaybı.
Yani evet. Evet canlarım, İkizler Burcu. Bugün lafı çok uzattık ama çok güzel bir konu değil mi?
<laughs> Evet oldu yani.
Bu evlilik. <laughs>
Ne olur cevaplarınızı yazın, merak ediyorum.
Evet, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın.
<laughs>
Özel açılım için kurşun dökme, ağız açma ve daha nice işlemlerimiz için 0551 895 30 93 numaralı WhatsApp hattımızdan da danışmanlık hizmetinizi alıp özel açılımınızı yaptırabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Bay bay. Bye.